Hatay'ın İskenderun ilçesinde freni boşalan kamyon faciası ucuz atlatıldı. Şehir merkezine doğru hızla ilerleyen kamyonu şoförün yan yatırması ile olası bir facianın önüne geçilmiş oldu.
Abdülaziz Çetin abi. Ne yapacağım haber ajansı? Fren patladı. Şehire gitmeyeyim dedim, buraya vurdum işte. Neyin peşindesin? Haber peşindesin.
Geçmiş olsun.
Sağ ol baba.
Belen istikametinden İskenderun yönüne gitmekte olan içecek yüklü kamyonun iddialara göre freninin tutmaması paniğe neden oldu. İskenderun şehir merkezine doğru hızla ilerlemekte olan Abdülaziz Çetin idaresindeki otuz bir V dört bin dokuz yüz kırk yedi plakalı kamyon sürücüsünün direksiyonu Mertevler yokuşuna kırması ve aracı yan yatırması ile facia önlendi. Sürücüsünün soğukkanlı davranışı olası bir faciayı önledi.
Ne yapacağım haber ajansı? Fren patladı. Şehire gitmeyeyim dedim, buraya vurdum işte. Neyin peşindesin? Haber peşindesin.
Geçmiş olsun.
Sağ ol baba. Yok patladı da gelmedi.
Karşıda baktım suratlı geliyor. Şurada araba vardı. Hele ki doğa şey var, Şahin vardı. Allah yüzüne baktı.
Araba olmasaydı ben kurtarırdım arabayı.
Evet.
Arabaya vurmayayım diye vurdum araba.
Evet. Yine Allah yüzüne baktı yani.